Oyuncaklar gelmiş, karne hediyesi alıyoruz.
Karne hediyesi için oyuncak bakıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bizde bir sürü uzaktan kumandalı araba var biliyorsunuz.
Şöyle bebekler var. Çok güzel. Şöyle bebekler var.
3 tane.
Bu var böyle. Çok güzel bunlar arkadaşlar. Azra sen hangisini beğendin? Bunu mu beğendin?
Bunu aldım.
Bakalım. Bu çok güzelmiş arkadaşlar. Berkay sen hangisini aldın?
Beğendim.
Ben bunu aldım.
Bunu alalım.
Bakayım Azra buna. Bu nasılmış? Yani şöyle küçük bir kaydırakta kayan bebek var, değil mi?
Bakın bu bebekler için.
İçinde böyle bir şey var. Barbie var. Evet.
Dedik. Buz pateni var, her şey var.
Evet, bu da çok güzel. Bu pateni falan da var. Ayağına takabiliyor herhalde.
Ha, ne takabiliyor.
Çok güzelmiş o ya Azra'cığım.
Bak hani bir de bir tane ayakkabı giymiş, bir tane daha giyebilir burada.
Evet. Farklı ayakkabısı da mı var?
Çok güzel. Hı hı. Bak.
Evet. Bunlar şey kaymak için herhalde.
Hı hı.
Bak bak bu bereli böyle mor.
Ben bunu istiyorum.
Bakayım.
Bak bu Melisa bebek çok güzel.
Evet bak bu da çok güzel.
Şu çok güzel. Ben bunu çok beğendim.
Tulumlu.
Bunu alalım bunu.
Bak bir de böyle bir şey var.
Ama bu iyiymiş.
Gri elbiseli. Bu da güzel.
Bu güzel.
Mesela bu da pijamalı baksana.
Bakayım.
Sana benziyor.
Uy. Hayır.
Kahkülü de olsaydı.
Tam böyle kırmızı kırmızı.
Evet kahkülü var onun.
Çok beğendim.
Onu mu istiyorsun?
Ha, bunu alalım.
Tamam. Berkay sen ne seçtin?
Benimki de bu.
Yeşili mi? Bakayım. Düştü.
Ya yeşil çok beğendim ya.
Beğendin? Tamam al. Onu alabilirsin.
Beğendim ama artık yeşil değil maalesef.
Yeşil al.
Sağlam alalım.
Sarısı da çok güzel.
Bu ne be?
Berkay'ın bundan var da.
Ha.
Aha.
Ne yaptı?
Onu ne yaptı?
Kaybetmiş olur.
Berkay yok kırıldı. Onun telleri çıktı. Telleri çıkınca bir daha süremedi onu.
Ha. Ha.
Evet.
Balıklı ağzı da var, kuyruğu da burada. Arabaların kuyruğu olmaz ki.
Evet.
Ne alakası?
Yani.
Ama bu köpek.
Berkay beyaz mı aldın?
Hayır, bunun kapısı neredeyse açılmıyor.
Açılmıyor mu? Sen açılanı al. Yeşili daha güzeldi bence de.
Bence de en güzel yeşil de. Acaba ondan güzel var mı diye bakıyorum.
Mavi de güzel.
Evet, bu da güzelmiş. Sanki bana birazcık daha kaliteli geldi.
Kapısı açılıyor. Bir de bunlar geri bırakıp şey yapabiliyorsun. Bir sür bakalım.
Hayır olmuyor.
Geri çekip bırakabiliyorsun bunları benim bildiğim kadarıyla. Bir dene bakayım. Yerde denesen daha iyi olur. Geri çek. Geri çek. Hem bak. Evet.
Evet.
Bunu alalım bize.
Tam bu olsun. Bunu ben çok beğendim.
Bu mu olsun?
Bu neymiş?
Tamam. Azra sen?
Ben seçtim Melisa bebek ya.
Ha bu şeymiş. Tamam.
Bu ne?
Arkadaşlar Azra da bunu aldı.
O biraz küçüklere göre Azra'cığım ya. Sana göre değil.
Aa bakın. Köpek kapısı var.
Aa evet. Hı hı.
İçine köpek olması lazım demek.
Evet.
Vay. Güzel bir konu.
Azra'cığım gözlüğün düştü.
Ay. Fark etmemiştim.
Evet. Gözlüğünü al. Gözlüğünü al bakalım başka neler varmış. Şöyle gide bakalım arkadaşlar. Ben aslında arkadaşlar şunu beğendim. Bu daha güzel. Ama Azra bunu beğendi. Neyse, Azra'nın böyle tulumlu bebeği hiç yoktu. Biz de alalım. Böyle bir tulumlu bebeği olmuş oldu. Değil mi kızım?
Ama hep böyle etekli bebeğim var.
Evet, hiç tulum.
Kaç tane varsa hep var.
Aynen.
Hı hı.
Hiç tulumlu yok.
Bunu alalım.
O yüzden tulumlu aldık. Berkay'cığım da şu ikisini aldı. Tamam.
Yumurta. Biri bana bir.
Tamam. Bunlar da güzeldi ama. Şöyle.
Bu daha güzel. Bakayım Hot Wheels arabalardan güzel olan var mı?
Evet.
Bunu daha önce bir yerde daha görmüştüm.
Tamam, bunu da aldık. Bende kalsın bu.
Aa bak Hulk bir uçak.
Evet. Aslında burada piyano da varmış Azra. Bak sen piyano istiyordun ya. Aa. Daha kutuyu almadan <laughs> çalmaya başladı. <laughs>
Kutusu çok sert değil demek ki.
Acaba ne kadar bunun fiyatı?
Of, bakın bu çok güzel benziyor arkadaşlar.
Çok güzelmiş ya piyano.
Piano.
Evet.
Maestrano.
Hadi aldık mı? Hadi bir hoşça kalın yapalım.
Hoşçakalın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Linkine de bak.
Evet, hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.